Resulün övgüsünü kazanmıştı. Düşmanlarımız kahrıyla yanmıştı. Viyana önlerine dayanmıştı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Gelibolu'dan Ankara'ya baktı. Koca tepelerden İzmir'e aktı. Aşkıyla milleti ısıtıp yaktı. İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız. Bayrak sarılırdı mücahitleriz. Unutana, unutsana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte, işte bu bayrak. Ve işte huzurlarınızda kendi bayrağının sembollerini gökyüzüne işleyen tek akrotim Türk Yıldızları.
Doğru değil mi? Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu?
Evet, aziz Türk milleti, onurla duyuruyoruz. Al kuvvetlerinin korkusuz askerleri. İşte Türkler geliyor. Karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerdeler. Ve işte huzurlarınızda Türk milletinin gökyüzündeki milli takımı onlar Türk Yıldızları. İşte Türk milletinin cesur kartalları.
Yıldızlarımız yüreklerinden gelen güçle birbirlerini takip ederek uçak kol düzenindeler. Ölmez yaşamak bayraksız, Allah Türk'ü koymasın vatansız. İşte karşınızda Türk bayrağının hilali. Evet, yıldızlarımız sol tarafınızdalar. Evet, bu şartlar altında gördüğünüz gibi hiçbirisi yerini bozmuyor. Altı uçak sanki tek uçak gibi, sanki hepsini tek bir el yönetiyormuş gibi yüce Türk milletinin birliğini temsil ediyorlar. Uçakların arasındaki mesafe ve düzeni 4, 5 ve 6 numara ayrıl şimdi. Evet bayanlar baylar, ekip çalışmasının en güzel resimlerinden birini görmek için sol tarafınıza bir bakar mısınız lütfen? Yerinde tonu. Hazır. Şimdi. Bir kez daha hazır. Şimdi. Sol lider tersi geçiyor şimdi. Ama yetmiyor. 4 numarada katılıyor ve estetiği bir girdap gibi döndürüyor.
Birlikte gökyüzünü delmeye başladılar. Çok kısa bir sürede 3 kilometre yükseğe çıkacaklar. Şimdi de avlarının peşinden giden kartallar gibi dalışa geçtiler. Bükülmez bilekleri ve çelik yürekleriyle sizleri bir kez daha selamlıyorlar. Hareket hazır. Şimdi.